Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bu videomda kivi reçeli yaptık. Tarifime geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etme ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Kivi reçeli tarifim sizlerle. Kivi reçelimiz için gerekli olan malzemelerimiz 7-8 adet kivi, 1 adet limon, yarısını kullanacağız. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve şöyle tane karabiber 5-6 tane olması yeterlidir. Öncelikle suyumuzu kaynatarak başlıyoruz. Geniş bir tencere içerisine suyumuzu ilave edelim ve şeker ilavesini yapalım. Şekerimizi biraz karıştıralım ve ocağımıza alalım. Şekeri ocağımıza aldık ve yaklaşık 15-20 dakika kadar kaynatacağız. Şimdi artık kiviye geçebiliriz. Dilimlediğimiz kivileri 20 dakika boyunca kaynattığımız yoğunlaşan şerbetin içerisine ilave ediyoruz. Dilimlediğimiz kivileri ilave ettikten sonra tane karanfilleri de ekleyip karıştırıyoruz. 10-12 dakika kadar yüksek ateşte kaynadı reçelimiz. Şu an şimdi en küçük ocağımızın gözünü aldım ve altını kıstım. Bu şekilde de yine kaynatıyoruz. Ki reçelimiz yaklaşık 10 dakika kısık ateşte kaynadı ve limonumuzu suyumuzu ilave edelim. Şöyle göstereyim. Kıvamı çok güzel. Şimdi burada birkaç dakika daha yine kaynatacağız limonla beraber. Bir yarım limonu sıkabiliriz. Büyükse biraz daha azaltın çünkü zaten kivi biraz ekşimsi bir tadı olduğu için fazla limon biraz daha ekşi yapabilir. Limon sıktıktan sonra yine 5 dakika kısık ateşte kaynattım. Altını kapatıyorum ve oda ısısında soğumasını bekliyorum. Akşam yaptım. Sabahleyin güzel bir sunumla size sunacağım.
Videomu buraya kadar izlediysen eğer, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar ol. Ve kivi reçelimiz sonunda kendini gösterdi. Gerçekten o kadar lezzetli oldu ki bence bunu denemelisiniz diyorum. Kesinlikle de yine deneyin. Verdiğim tariflerden gördüğünüz üzere 2 kase kivi reçelimiz çıktı. Kıvamı oldukça güzel, akışkanlığı oldukça güzel. Bence mükemmel ölçüde. Mutlaka deneyin. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.